Futbol tarihinde en çok farklı takıma transfer olan futbolcular da sık sık kulüp değiştirmeleriyle dikkat çekmiş isimler arasında yer alıyor. Bu oyuncular kariyerleri boyunca birçok farklı ülkede, farklı liglerde forma giyerek adeta futbolun gezginleri haline geldiler. Listenin başında Brezilyalı Lutz Pfannenstiel yer alıyor. Kaleci pozisyonunda oynayan Pfannenstiel, tam yirmi beş farklı kulüpte forma giydi. Ayrıca profesyonel olarak altı kıtada maç oynayan tek futbolcu olmasıyla da tarihe geçti. Bir başka dikkat çeken isim ise Sebastian Abreu. Uruguaylı forvet tam otuz iki farklı kulüpte oynayarak rekor kırdı. Güney Amerika'dan Avrupa'ya, Orta Doğu'dan Meksika'ya kadar pek çok takımın formasını giydi. Marcus Bent, İngiliz futbolunun çok gezen oyuncularından biri. Kariyeri boyunca İngiltere'de tam on dört farklı kulüpte oynadı. Premier Lig ve alt liglerde birçok takımda forma giyerek adını bu listeye yazdırdı. Nicolas Anelka da bu alanda öne çıkan bir isim. P S G, Real Madrid, Arsenal, Chelsea, Juventus ve Shanghai Shenhua gibi birbirinden farklı ülkelerdeki kulüplerde oynayan Anelka, kariyerinde toplam on iki kulüp değiştirdi. Üstelik çoğu üst düzey takımlardı. Zlatan İbrahimovic de hem üst düzey başarıları hem de farklı kulüplerde oynamasıyla bilinir. Ajax, Juventus, Inter, Barcelona, Milan, P S G, Manchester United ve La Galaxy gibi takımların formasını giyerek kariyerini farklı ülkelerde sürdüren oyunculardan biri oldu. Diğer çok gezen isimler arasında Christian Vieri, John Burridge, Quincy Promes ve Ravel Morrison gibi oyuncular da yer alıyor. Bu futbolcular farklı liglere ve kültürlere uyum sağlayarak futbolun evrenselliğini birebir yansıttılar. Daha fazla bilgi için FestySports kanalımızı takip etmeyi unutmayın.